Herkese selam. Bugün erkekler için oyuncak bakmaya geldik. Bakın, kedin bir kamyoneti var. Hot Wheels'in oyuncak araba taşımak için kocaman bir tırı. Arkadaşlar, bunun üzerine yarış arabalarınızı diziyorsunuz. Çok güzel. Buna bakar mısınız arkadaşlar? Bu yeşil kafalı oyuncağa bayılıyorum. Bunun bir de kocamanları var. Onlar da çok tatlı. Burada da bir robot konuşuyor, dans ediyor falan. Yine Hot Wheels'in kocaman arabaları. Çok güzelmiş bunlar arkadaşlar. Rengarenk koca tekerli arabalar. Mavi, kırmızı. Çok güzel. Arkadaşlar, burada da kutu oyunları var. Bu bilim deneyi yapılıyor bunlar arkadaşlar. Farklı farklı deney kutuları bunlar. Bunda da yanardağ, volkanik patlama yapıyorsunuz. Karıştırıyorsunuz içindeki şeyleri. Ve Legolardan dinozor. Burada da kocaman yine bir... Ay, adını unuttum. Neyse. Burada da arkadaşlar astronotlar, elektrik laboratuvarı. Buradaki her şey erkeklere göre arkadaşlar. Ve burada ne var biliyor musunuz? Dinozor fosili çıkartıyorsunuz. Bunu kırıyorsunuz, içinden dinozorun fosili çıkıyor. Çok güzel. Bununla oynamak çok eğlencelidir arkadaşlar. Başka neler varmış? Ve burada oyun hamurları. Arkadaşlar, bunu biliyor musunuz siz? Bu diş doktoru olan bir oyun hamuru. Burada diş yapıyorsunuz oyun hamurlarından. Çok güzel görünüyor. Çok güzel rengarenk oyun hamurları. Arkadaşlar, burada bir de sürpriz yumurtalar var. Pokemon'lu sürpriz yumurta. Buna bayılıyorum. Pikachu. Pikachu en sevdiğim kahramandı. Sonra bunu seviyordum arkadaşlar. Bu kahramanın adı neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Neyse, videomuzu burada bitirelim. Siz de kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.